İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Başakşehir Belediyesi işbirliğiyle İzobedel Yalıtım uzmanı olarak Başakşehir Fenertepe Pazaryeri Polyurea Temel Su Yalıtımı. Bu projenin temel aşamasında 3000 metrekare polyurea su yalıtımı uygulamasını gerçekleştirdik. Temel yüzeyini polyurea su yalıtımı için hazırlamak çok önemlidir. Astar temel yüzeyine yapışmayı sağlayacak ve polyurea su yalıtımının etkinliğini artıracak bir ön katman olarak kullanılır. Astar malzemesi özel olarak formüle edilmiş bir karışım olup temel yüzeyine homojen bir şekilde uygulanmalıdır. Astarın temele uygulanması aşamasında dikkatle ve özenle çalışmak gerekmektedir. Astarın her noktaya eşit miktarda yayılması ve düzgün bir şekilde kuruması sağlanmalıdır. Bu adım, polyurea su yalıtımının temelde sağlam bir temele oturmasını sağlayacak ve uzun vadeli etkinliğini artıracaktır. Unutmayın, astar hazırlanışı ve uygulanması süreci, polyurea su yalıtımının başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesi için temel adımlardan biridir. Temeller, her yapının en kritik ve hassas bileşenlerinden biridir. Toprak ve yeraltı sularının sürekli tehdidi altındadırlar. Bu nedenle su sızıntılarını ve nemi önlemek için etkili bir su yalıtım sistemi şarttır. İzobedel ekipleri bünyesinde polyurea uygulaması son derece hassas bir işlemdir ve uzmanlık gerektirir. Bu aşamada yüksek basınç altında karıştırılan ve püskürtülen özel bir malzeme kullanılır. Bu malzeme temel yüzeyine homojen bir şekilde uygulanarak su geçirmez bir bariyer oluşturur. Uygulama esnasında uzman ekiplerimiz tarafından özel ekipmanlar kullanılarak titiz bir çalışma gerçekleştirilir. Polyurea malzemesi hızlı bir şekilde kurur ve sertleşir, bu nedenle uygulama süreci oldukça hızlı ilerler. Ekiplerimiz her bir detayı özenle kontrol eder ve her noktaya eşit miktarda malzeme uygular. Bu, su yalıtımının etkinliğini artırır ve gelecekte olası su sızıntılarını önler. Polyurea uygulaması tamamlandığında temeliniz güçlü bir su yalıtım tabakasıyla kaplanmış olur ve temeliniz uzun yıllar boyunca güvenli ve dayanıklı kalır. Polyurea su yalıtımı, temelleri su ve neme karşı korumak için en etkili yöntemlerden biridir. Dayanıklı, esnek ve uzun ömürlü bir çözüm sunar. Fenertepe Kapalı Pazaryeri inşaatında olduğu gibi, polyurea su yalıtımı uygulaması ile binalarınızın temellerini güvence altına alabilirsiniz.
Polyurea, temel su yalıtımında olduğu gibi çatılar, havuzlar, depolar ve birçok diğer yapıda da geniş bir kullanım alanına sahiptir. İzobedel'in çeyrek asırlık püskürtme sistem tecrübelerinden yararlanabilirsiniz. İletişim bölümümüzden ya da bizi doğrudan arayarak polyurea temel yalıtımı ile ilgili detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz.